Sana. Sen çok nankörsün be Kaan. Ağır nankörsün.
Tabii öyleyim. Nedense sadece sana yapmışım bunu, değil mi Naz? Seni sadece dört tane hata yaptıktan sonra affeden, suçsuz olduğum halde peşinden koşup seni kazanmaya çalışan ben. Beni tarıyorsun, seni affediyorum.
Sen beni sevmiyorsun değil mi şimdi?
Efendim?
Sen beni şimdi sevmiyorsun değil mi?
Güvenmiyorum sana.
Güvenmeyeceğim zaten. Ben kendime bile güvenmiyorum. Sen beni sevmiyorsun değil mi?
İşte kendine güvenmediğin halde benden sana güvenmemi bekleme.
Yo, soruma cevap versene. Güvenme ya, umurumda değil senin bana güvenip güvenmemen. Sen beni sevmiyorsun değil mi?
Naz, benim sevgim öyle ilişki bittikten sonra beni dinle, beni cevabını alacaksın.
Sen beni sevmiyorsun değil mi? Sen ne yap biliyor musun?
Hı,
Git kiminle aldatıyorsan beni onu sev.
eyvallah. İki gün sonra çok üzüleceksin bu